Ateş Kral'ın kızı. Ah. Ah, iyi misin? İyiyim, teşekkür ederim. Bir saniye. Şey, evet. Lütfen benden korkma. Ben neyse arkadaş olmaya ne dersin? Hey, tamam ama baba iş bende. Gel. Tamam. Çok güzel değil mi? Bu hayatımda bu kadar. Yarım saat gitmem lazım. E bu benim adım Momi. Seni Miray'la tanıştırmam her neyse görüşürüz. Bay bay. Görüşürüz. Eve geldiğinde. Sonunda geldim kızım. Neredeydin? Ey baba, yürüyüşe çıkmıştım. Tamam kızım, hadi geç ve uyu. Geceler baba. Umarım babam bu orayı öğrenmez. Bir şeyler karıştırıyor gibi ama her neyse. Bah. Ah, sabah olmuş. Neyse kahvaltıya gideyim artık. Günaydın kızım, kahvaltı. Tamam baba. Kahvaltıdan sonra ben yürüyüşe gidiyorum. Tamam kızım, bay bay. Bay bay baba. Selam. Da selam. E ne yaparım? Bilmem ki. Kızım. Baba. Arkadaşlar burada sabah olmuş, çok özür dilerim. Neyse sizin rahatınızı bölmeyeyim.